Lay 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 lay. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zıp Zıp. Benim de sizler gibi birçok arkadaşım var. Ben onları çok seviyorum. Onlara bugün bir sürpriz hazırladım. Hemen gidip arkadaşlarımı bulmalı, sürprizimi onlara söylemeliyim. Aa, Zıp Zıp, demek buradasın. Merhaba Pompon, ben de senin yanına geliyordum. Sana bir sürprizim var. Öyle mi? Çok merak ettim. Sürprizin nedir? Pompon, sen kahvaltı yaptın mı? Henüz yapmadım. Üstelik karnım da çok aç. Neden sordun? Çünkü senin için bu havuçları topladım. Al hadi, bunlar senin. Bunları sen mi topladın? Evet, az önce topladım. Zıp Zıp, teşekkür ederim ama benim canım kahvaltı yapmak istemiyor. Ama az önce çok acıktığını söylemiştin. Evet ama sana nasıl söylesem bilemedim ki. Pompon, sen ne söylemeye çalışıyorsun? Hiçbir şey anlamadım. Zıp Zıp, dün öğretmenimiz Bayan Tavşan bize temizliğin çok önemli olduğundan bahsetti. Ellerimizi sabunla bol bol yıkamalı, yiyeceklerimizi yıkamadan yersek hasta olacağımızı biliyorsun. Öğretmenimizi sen de dinledin. Tamam, ben şimdi ellerimi iyice yıkayacağım. Önce ellerimizi, sonra da havuçlarımızı yıkayalım. Daha sonra da kahvaltımızı yapalım. Ne dersin? Çok güzel olur Pompon. Sürprizimi beğendin mi? Tabii ki beğendim. Beni düşündüğün için çok teşekkür ederim. Rica ederim Pompon.